Her büyük hikaye bir yol ayrımında başlar. Ya sana söyleneni dinlersin ya da kalbinin sesini.
Silahların muhafazası, sevkiyatı bizde.
Yine bir büyüme hamlesi başlatacaksınız o zaman.
Yani tam siftah yapmadan kapattığımız zamanlar da oluyor da ben umutluyum gene.
Yeni bir çağın eşiğindeyiz. Milenyum, uyan.
Ne iş yaparsanız yapın, yeter ki helal para kazanın.
Bu defa seni dinlemeyeceğim. Ben istediğim her şeyi onu biliyorsun orada.
Ali Bey ve saz arkadaşlarım.
Zaman makinesinden fırlamış gibiler adeta ya.
Allah için kız da bayağı güzeldi abla.
Benim bir an evvel Ali ile Elif'i baş göz etmem lazım.
Demek Seher kızımız da gazetecilik okuyor.
Asıl hedefim okulumdan mezun olup ülkeme hizmet etmek.
Dediler ki Ali gitsin okulunu okusun. Yoksa sonu babası gibi olur.
Kabullenirsem sen yenersin. Ama karşı koyarsam biz kazanırız.
Yeni dizi BirZamanlarİstanbul yedi Şubat Cuma günü T R T bir'de.